Ne haber?
İyi. Bütün gün kereviz taşıdım biliyor musun? Allah'ın bana bir cezası gibi. Kokusundan nefret ediyorum ya. Al sana kereviz dedi. Bu da benden.
<laughs> Ben de bu berbat koku nereden geliyor diyorum ha. İyi para aldın mı bari?
İyi iyi. İyi para varmış bu işte. <laughs> Allah'ım ya.
Dert etme. Her şey düzelecek görürsün.
Aldığım 3 kuruş parayı da anneme verdim biliyor musun? Elektrik faturası gelmiş. Benden gizlemeye uğraşıyor filan. Kadıncağız da kendine göre yük olmamaya çalışıyor tabii. Nereden bulacaktı ödeyecek o parayı? Uzun lafın kısası yarın kereviz işim bile yok. İşsizim.
Ben de.
Ne? Ulan hayvan herifler seni de mi çıkardı?
Yok yok. Ben kendim ayrıldım. Ben böyle işlere gelemem abi. Zaten sen de yoksun. Kimle didişeceğim?
Ne oldu peki?
Emniyetten geldiler.
Yapmaya? Abi benim yüzümden işsiz kaldın gördün mü?
Sana ne oğlum? Dert etme bunları. Bir bildiğimiz var herhalde. Daha son bombayı patlatmadım. Halkalı Gümrüğü'nde çalışan bir arkadaşım var. Onu aradım bugün. Eleman arıyorlarmış. E'si iş görüşmesine gideceğiz yarın.
Yapmaya? Doğru mu söylüyorsun?
Tabii oğlum. Şaka yapacak halim mi var benim? Bak haberin olsun uzak. Böyle Elif'e geç kaldım. Yok ev bakacağız. Yok bir koşu gidip yüzük alacağım falan olmaz ha.
Arkadaşımızın diline düştük ya, hadi bakalım. <laughs> Abi şaka maka geç kaldım, Elif'le buluşacağım. Bugün kıza güzel bir haber vereyim. Ev fiyaskosundan sonra biraz canı sıkıldı ama çaktırmadı. Neyse hadi görüşürüz.
Oğlum dur, belli olsaydı öyle söylerdin ya.
Sabah buradayız değil mi?
Tamam sabah buradayız. 8'de orada olacağımıza göre sen 6'da gel.
Yok artık 6'da.
Oğlum uzak dedik işte ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.